Deprem öncesinde yapılması gerekenleri biliyor musunuz? En yakın acil durum toplanma alanı türkiye nokta gov nokta tr adresinden öğrenilmeli. Ailemizle birlikte depremde neler yapılması gerektiğiyle ilgili plan oluşturulmalı. Acil durum çantası hazırlanmalı ve çanta çıkış kapısına yakın, herkesin bildiği, kolay ulaşılabilir bir yere konulmalı. Ayrıca acil durum çantasının yedeği araba ve iş yerinde de bulundurulmalı. Dolaplar ve devrilebilecek benzeri eşyalar birbirine ve duvara sabitlenmeli. Afet durumunda acil çağrı başlatan AFAD Acil, belirlediğiniz numaralara konumunuzu ileten AKUT Güvendeyim, konum bilgilerinizi ekiplere bildiren yüz on iki Acil Yardım, internetsiz iletişim kurulmasını sağlayan Bridgefy, enkaz altında kalma durumuna karşı düdük sesi çıkartan Düdüğüm gibi uygulamalar telefona indirilmeli. Oturulan binanın depreme dayanıklılık testi önceden yaptırılmalı. Konutlara mutlaka deprem sigortası yaptırılmalı. Deprem sigortasına ek olarak yangın, sel ve taşkın, heyelan, hayat, sağlık ve diğer geniş kapsamlı konut sigortaları da tercih edilebilir. Depreme karşı bilinçli olmak hayat kurtarır.